Dr. Charles Stanley ile InTouch Hizmetleri. Müjdeyi dünya çapında paylaşmak.
In my lifetime, I did not come to know the Lord until I was 43 years old. So I had an entire childhood and an adulthood apart from the Lord, knowing of God, but not knowing Christ, not having a relationship with Jesus. When I met my husband, we had both had 3 children. We got married about 14 years ago, and we just felt like, you know what, we really want to have a child together. We had 4 miscarriages. I had health problems. We had different things that prohibited us from having a child. I opened up Genesis and I started praying on Abraham and Sarah. That was what really opened up my heart. And I said, you know what? God blessed them. And I prayed on that and prayed on it. And then we got the news that we were expecting on the 5th attempt, and everything looked wonderful. When Anthony was born, we were overjoyed. It was such a sense of shock because after having all the miscarriages, I got to hear him cry. I got to see his face. I mean, God just gave us this beautiful little boy, and he was more than I ever could have pictured or imagined. And he hit every milestone. We had no idea there would be anything other than just total bliss with this baby. And we just thought everything that we went through up to that point was worth it. After he passed his first birthday, he was talking and everything was great. He was about 14 months old and he had a fever. They put him in the hospital and they ran some tests. They thought he had sepsis. So we were really, really scared at that point. He made it through all that. And then we watched him go from speaking about a dozen words to losing his speech. He was not able to do a lot of the basic things that he was doing before. I mean, he wasn't playing with toys in a correct way. He was starting to do odd things. His mouth actually started to look like it was frozen. We didn't know what was going to happen. We didn't know if he was going to be like this for years. He was diagnosed with autism and shortly after that, ADHD and auditory processing disorder. See, apraxia of speech, the brain-mouth connection isn't working right. He was nonverbal for 4 years. So in his daily life, he basically was not able to communicate any of his needs. So we had a lot of difficulty. We tried to teach him sign language, but that didn't work because he wasn't able to articulate words and he wasn't able to do the hand motions either.
So I just felt like God was placing a burden on my heart to go back to school to equip myself to get a handle on the special education aspects for Anthony. The skills necessary to teach that, I had to obtain them. There's so many times I think like I'm failing, I'm not doing what I need to do, this is so hard. Or sometimes teaching my son, it's difficult because he's having some difficulty with things that I need to spend more time on, and we need to stop everything else and focus on that. The auditory processing causes him to reverse his instructions. So a lot of times you spend repeating what you're trying to teach him along with physical guidance. Like if you show him how to write something out or you show him what you're trying to teach him, then that works out a lot better than verbal instruction. There are so many things that from my story, I hope I can help other people, because there's a lot of things that I went through that I think a lot of other people have also experienced. And we think something's too small to bother asking God about, but every little detail of your life you should be checking with him on. So don't only pray in the dark times, but pray when things are going good. Pray to thank him, pray to worship him. There's a lesson that I learned from Dr. Charles Stanley. Your closest answer is only 18 inches from the solution, which is the distance from your knees to the floor. To drop to your knees in prayer is always the answer to any of the problems that you're going to come across in life. My prayer for Anthony is that he will use everything that God's giving him in his life to honor him and to follow Jesus and to know the Lord.
InTouch'ta şimdi Dua Tanrı'yı Etkiler mi?
İsa Mesih'in takipçisi olarak en büyük servetiniz nedir? En büyük ayrıcalığınız nedir? Ve Tanrı'nın size verdiği en pratik hediye nedir? Bu üç sorunun tümünün cevabı duadır. Bazen bunu hafife alıyoruz. Bunu ihtiyacım olduğu zaman yapabilirim. Birçok kişiye sorarsanız duaya inanıyor musun? Evet diyecekler. Ya da sorarsanız dua ediyor musun? Büyük ihtimalle evet diyecekler. Şunu sorsanız kime dua ediyorsunuz diyecekler ki Tanrı'ya. Ve şunu derseniz, bana Tanrı'ndan bahset, kim olduğuyla ilgili, İncil'le ilgisiz belli belirsiz cevaplar alırsınız. Evet. Ve bunu çevreleyen durumlardan biri, insanların hayatlarına giren sorunların şunu düşündürmesidir. Tanrı'ya inanıyorum, dua da ediyorum ama Ve imanlı bir dua hayatları olması yerine sadece inşallah derler. Onlar bununla yetinirler. Dilek tutup inşallah derler. Tanrı'ya ihtiyaçlarını, arzularını söyleyip inşallah derler. Tanrı asla dua hayatımızın inşallah olmasını istemedi. İnanç, güvence ve tam bir metanet içinde olmasını istedi ki ona gelelim, ondan isteyelim ve kalbimizde Göksel Babamızın sevgi, güç ve lütuf Tanrısı olduğuna, bizi dinlemeye hazır olduğuna her zaman inanalım. Onun yapacağı şey budur. O böyle bir Tanrı'dır. Ona nasıl ulaşırız? Oğlu Mesih İsa aracılığıyla. Bu sahip olduğumuz en müthiş ayrıcalık. Onunla yürüyebilmek, onu dinlemek ve kalbimizle, sevgiyle konuştuğunu bilmek. Bu vaazda yapmak istediğim şu, tüm bu sorunla başa çıkmak istiyorum. Dua Tanrı'yı etkiler mi? Etkisi var mı yok mu? Öyleyse bunu yapma sürecinde genelde bilinçaltımızda yatan 4 inatçı soruyu cevaplamak istiyorum. Dua edince ara sıra ortaya çıkarlar ve çıktıklarında Göksel Babamız ona inanç ve cesaretle gelmemizi istediğinde imanımızı düşürürler. Ben de bunu çözmek istiyorum. Evet, dağdaki vaazda çok bilindik bir bölümü açmanızı istiyorum sizden. Matta 7. bölüm ve 7. ayetin başı. İsa'nın duayla ilgili en basit sözlerinden biri. İnsanlar genelde şunu düşünürler: tek yapmam gereken istemek ve almak. Ama şunu unutmayın, kalbimizin temizliği, dinleyin, kalbinizin temizliği, Tanrı'nın isteklerimize verdiği tepkiyi etkiler dediğini dinleyin. Matta 7'ye 7. Dileyin, size verilecek. Arayın, bulacaksınız. Kapıyı çalın, size açılacaktır. Çünkü her dileyen alır, arayan bulur, kapı çalana açılır. Ve sonra şunu soruyor: hanginiz kendisinden ekmek isteyen oğluna taş verir? Ya da balık isterse yılan verir. Sizler kötü yürekli olduğunuz halde çocuklarınıza güzel armağanlar vermeyi biliyorsanız, göklerdeki babanızın kendisinden dileyenlere güzel armağanlar vereceği çok daha kesin değil mi? O böyle bir Tanrı, evlatlarına iyi şeyler vermek isteyen iyi bir Tanrı. Şimdi, Cevaplamak istediğim 4 soru var. Bilinçaltımızda yatan ve bazen sorun yaratan 4 zorlayıcı soru bunlar. Yani insanlar genellikle tepki verip şunu der. Evet, bunlar doğruysa peki neden? Öyleyse dördüne bir bakalım. Dikkatle dinleyin istiyorum ki dediklerimi duyun, demediklerimi değil. Evet. Birincisi şu, diyorlar ki, Tanrı zaten ihtiyaçlarımı biliyor. O her şeye kadir, tüm ihtiyaçlarımı zaten biliyor. Eğer biliyorsa neden bazı konularda onunla konuşmam gerekiyor? Şunu kesinleştirelim. Birincisi, onu bilgilendirmiyorsunuz, bilgi vermiyorsunuz, evet. Bu nedenle onun bize şunu dediğini bilsek bile ona dua ediyoruz. Baban zaten ihtiyaçlarını biliyor, neden ondan isteyesiniz? Çünkü yapacağınız şey onu onurlandırmak. Onu ihtiyaçlarınızın kaynağı olarak ve arzularınızın kaynağı olarak onurlandırırsınız. Yani istemekle onu onurlandırmış olursunuz. Ondan istememizi istiyor, yoksa ne yaparız onun kıymetini bilmeyiz. İşler yolundayken kaç kez Tanrı'ya şükrediyorsunuz merak ediyorum. Ne zaman sağlığımıza şükrediyoruz hasta olduğumuzda? Yaşadığımız yer için ne zaman şükrediyoruz? Bir şey başımıza gelince, ne zaman bir şey gelince, arkadaşlarımız peki aniden gidince. Bakın, Tanrı istememizi istiyor. Bunu istiyor çünkü anlamı şu, diyor ki, kim olduğunu biliyoruz. Senin kaynak olduğunu biliyoruz ve sana geliyoruz demek. Sahip değilsiniz çünkü istemediniz. Bakın, Tanrı'nın ihtiyaçlarınızı bilmesi buna işaret değildir çünkü biliyor ve tedarik edecek. İstemiyor musunuz? Neden? Çünkü ya onu küçümsüyorsunuz ya da fazla gururlusunuz. Diyeceksiniz ki Tanrı'ya inanmıyorum, onu rahatsız etmeyeyim. <laughs> Tanrı'yı nasıl rahatsız edebilirsiniz? Edemezsiniz. Ya da Tanrı böyle küçük şeylerle uğraşmaz dersiniz. Ne gibi mesela? Dinleyin. Eğer bu sizin cevap bulmak istediğiniz bir şeyse Tanrı ilgilenir. Kuşkunuz olmasın. Bilgelik ve yönlendirme mi gerekiyor? Tanrı ilgilenir. Bir ihtiyacınız mı var? Finansal, maddi, ilişkisel, her ne olursa ilgilenir. Hayatınızda olanları önemsiyor. Yani bilmesi dua etmeme sebebi değil. Ve böyle olduğunu düşündüğüm ikinci soru da şudur. Eğer Tanrı bir durumda yapacağı şeyi çoktan belirlediyse neden dua edeyim? Tam bir zaman kaybı, ne yapacağını belirledi, neden dua edeyim? İyi bir sebebi var. Tanrı bir konuda ne yapacağını belirlediği zaman dua etmemiz için iki sebep var.
Bir numara, düşünün. Tanrı'nın ne olacağını bildiği bir konuda dua ediyoruz. Neden dua etmeliyiz? İşte sebebi. Çünkü biz dua etmeye başladıkça Tanrı ne yapacaksa bu sefer nazikçe, sabırla, sessizce, bazen hızlıca, bazen belli bir dönem sonra bizim istediğimize göre çalışmaya başlayacak ve olan şey şudur, kendi isteğiyle bizi uyum içine sokar ki ondan istediğimiz şeyi yaptığında ya da belirlediği şeyi yaptığında onun isteğine uyumlu olalım. Uyum olmazsa barış da olmaz. Tanrı'yla uyumlu olmazsanız onunla barışamazsınız. Ve diyelim ki arkadaşınız hasta. Çok çok hasta. Tanrı ne yapacağını biliyor mu? Evet biliyor. Peki Tanrı ne yapacağını biliyorsa, kararını verdiyse neden onunla konuşmalıyım, değil mi? Ne yapacağını bilemezsiniz. Ve ikincisi, diyelim ki Tanrı biliyor ki o kişinin hayatını alacak. Yanına çağıracak, evine çağıracak. Diyeceksiniz ki Tanrı biliyor, neden dua edeyim? Çünkü Tanrı bizi kendi isteğiyle uyum içine sokmaya başlıyor. Yaptığı şey bizi hazırlamak. Bakın, varlığının farkındalığıyla hazırlamak ki fırtınalı vadide yürürken barış içinde olalım. Tek yol sadece budur. İkinci sebep de şudur. Bakın, bazen Tanrı yapacağı şeyi bildiğinde dua etmemizi ister çünkü tam da siz onu gerçekleştirmesi için araç olabilirsiniz. Mesela diyelim ki arkadaşınız hasta. Tanrı size bu yükü verdi ve iyileşsin diye yakardınız. İlk başta Tanrı'nın isteği mi bilmezsiniz ama dua ettikçe hisleriniz güçlenir ve siz kalbinizde inandıkça Tanrı iyileştirir. Şunu görmenizi istiyorum. Tanrı sizi, dinleyin, birer araç olarak kullanıyor. Siz olmadan yapamaz mı? Elbette yapar. Ama sizi aracı yapıyor ve ne oluyor? Tanrı bu sırada yüceltiliyor. İmanımız güçleniyor. Sonra ne yapıyoruz? Başka durumlarda ve koşullarda daha sık, daha güçlü, daha imanlı dua etmeye teşvik oluyoruz. Yani ne yapacağına karar vermesi, dua etmeyelim anlamına asla gelmemekte. Çünkü istiyor ki bakın, Tanrı işbirliği yapmak istiyor. Birçok şeyi bizimle yapsa da bizsiz yapacağı şeyler vardır. Örneğin biz olmadan müjdeyi dünyaya duyurabilirdi. Ama o müjdenin vaazıyla, terennümüyle ve yazılı sözle olan yolu seçmiştir. İnsanları İsa Mesih'in kurtarıcı bilgisine ulaştırmayı seçti.
Kısacası, duanın sıklıkla unuttuğumuz müthiş bir tarafı var. Sıkça ortaya çıkan başka bir soru var, o da şu. Mesela, Tanrı'nın ebedi olan hükmünün başarısı bizim dualarımıza mı bağlıdır? Nedir Tanrı'nın ebedi hükmü? Basitçe şu: Tanrı'nın yaratılıştan önce ne olursa olsun yapmayı belirlediği planlar. Yani Tanrı'nın her koşulda yapacağı şeyler var. Dua edin etmeyin onu yapacak. Öyleyse bazı hükümlerini düşünelim. Mesela Tanrı İbrahim'i, İshak'ı, Yakup'u, 12 oğlunu, İsrail ulusunu seçmiştir. Onları seçilmiş halkı olarak seçti ve dedi ki işte şunu yapacağım dostum, bu dünyada neler olduğu, kaç konsilin buluştuğu, kaç savaşın olduğu hiçbir fark yaratmıyor. Tanrı bir hüküm verdiğinde onu yerine getirecektir. Yani dualarımızın Tanrı'nın önceden belirleyip yaptığı şeyler üzerinde kesinlikle bir etkisi yoktur. Şimdi bazı koşullu şeyler var. Mesela diyor ki, adımla çağrılan halkım alçak gönüllülükle dua edip tövbe edince onları duyacağım ve topraklarını iyileştireceğim. Bunun koşulu nedir? Dua etmeleri. Ama Tanrı'nın söylediği bazı şeyler var. Bu olacak aması yok. Hiçbir dua buna etki edemez. Yani dualarımız Tanrı'yı hükümlerinde etkiliyor mu? Kesinlikle hayır. Hiçbir koşulda üzerinde etkisi yok. Bir şeyleri ne olursa olsun yapacak. Ama problem burada yatmıyor. Çünkü bakın, diyelim Tanrı'nın hükmettiği şeyler hakkında dua etmeyeceksek, bu uzun zaman önce belirlenmiş şeylerin hiçbir çaresi yoktur. Ama kendi hayatımızdan biz sorumluyuz ve eğer dua etmezsek, sonuçlar ne olacak? Hayatımız için dua etmezsek sonuçları olur. Günaha düşeriz, cesaretimiz kırılır, depresif oluruz. Hayatta verimsiz ve çorak oluruz. Hayatımız olması gerektiği gibi olmaz. Neden? Çünkü dua bizi bağlı kılan şeydir. Yani dua güç hattı gibidir. Duanın olduğu yerde güç, gücün olmadığı yerde duasızlık vardır. Ve merak ediyorsunuz, peki neden günaha düşmeye devam ediyorum? Neden vaazlarım etkili değil? Ya da neden tanıklığım etkili değil? Ve neden bunu anlamıyorum? Neden şöyle, neden böyle diye. Şimdi size basit bir soru soracağım. Hayatınızda Tanrı önünde bilgelik, rehberlik, yönlendirme ve güç arayarak ne kadar zaman geçiriyorsunuz? Şimdi dinleyin, sözündeki anlayış ve Tanrı'nın yapmanızı istediği şeyi yapmak için verdiği güç.
Bu güç hattıdır. Onu keserseniz büyük problem olur. Ve ben güç hattında kısa devre yapan şeylerden bahsediyorum. Şüpheleniyoruz. Ya Tanrı duamın sebebini biliyorsa, cevabı belliyse ne fark yaratır? Dünya kadar fark yaratır çünkü hayatımızda olan olmayan eylemlerimizden her zaman bizler kendimiz sorumluyuz. Ve dua hayatınızda ona bağlandığınızda, İçinizde olup bitenin merkezi ve özü odur. Peki ne olur sizce? Huzur, sevinç ve mutluluğunuz olur ve Tanrı sizi insanların hayatında kullanır. Diyeceksiniz ki evet Tanrı beni kullansın. Sonra dua edeceksiniz. Şunu demeyin mesela, Tanrım lütfen beni kullan, dinliyorsanız amin deyin. Şöyle deyin, Tanrım beni uygun kıl. Ne yapacak sizce? Sizi yontacaktır. Hazır olacaksınız ve hayatınızda çalışacak. Seçeneğiniz var. Hayatınızı kendi işlerinizle bencilce yaşayabilirsiniz tabii. Geri dönüp şöyle düşünürsünüz, ne oldu? Kutsal kitap, Tanrı tüm gözyaşlarınızı silecek diyor, bizi cennette ne ağlatabilir? Bunu kanıtlayamam haliyle. Hiçbirimiz tam ne olacak bilmiyoruz. Ama şunu biliyorum. Bir anda kim olabileceğimizi, ne başarabileceğimizi, başkalarının hayatını nasıl etkileyebileceğimizi biliyorum. Ve bunu yapmıyoruz. Yargı gününde bizi ağlatacak şeyleri düşündüğümde, yargı ödül bile olsa bu olurdu. Şimdi son bir soru geliyor. Duamız Tanrı'nın fikrini değiştirir mi? Kutsal kitapta bir bölüm açalım. Çıkış'ın 32. bölümünü, evet. Çıkış 32. bölüm. Ne oluyor söyleyeyim. Musa Sina Dağı'na çıkıyor. 10 emri alıyor ve Tanrı ne olduğunu görüyor. Ve işte Rab ona şöyle diyor. Diyor ki, kendilerini yozlaştırdılar. 32. bölüm 9. ayette diyor ki, Rab Musa'ya, bu halkın ne inatçı olduğunu biliyorum dedi. Şimdi bana engel olma, bırak öfkem alevlensin, onları yok edeyim. Sonra seni büyük bir ulus yapacağım. Musa Tanrısı Rab'be yalvardı. Ya Rab, niçin kendi halkına karşı öfken alevlensin? Onları Mısır'dan büyük kudretinle, güçlü elinle çıkardın. Neden Mısırlılar Tanrı kötü amaçla dağlarda öldürmek, yeryüzünden silmek için onları Mısır'dan çıkardı desinler? Öfkelenme, vazgeç halkına yapacağın kötülükten. Böylece Rab, halkına yapacağını söylediği kötülükten vazgeçti. Şimdi bu, bir şeyi yapmaya karar verdiğinde, Tanrı'ya gidip fikrini değiştirebiliriz mi demek oluyor? Hayır, şöyle düşünün. Şöyle düşünün. Musa'nın kalbine kim Tanrı halkının yükünü koydu? Tanrı koydu.
Neden koydu peki? Çünkü kalplerinizdeki yozlaşmayı gördü. Neler olduğunu biliyordu. Orada aşağıda altın bir buzağıyla büyük bir parti veriyorlardı. Altın bir buzağına tapınmak onları Mısır köleliğinden çıkarmadı. İşte Tanrı şunu diyor, bunun için onları cezalandıracağım. Ve Musa'ya yakararak diyor ki, lütfen değiştir fikrini, yapma bunu. Peki ne oluyor? Tanrı Musa'ya yük veriyor. Musa'nın İsrail ulusu için müthiş bir sevgisi var. Tanrı'ya yakarıyor. Lütfen, lütfen, lütfen onlara bir şans daha ver. Tanrı peki diyor. Tamam ve fikrini değiştiriyor. Şimdi dikkatli dinleyin. Dinliyorsanız amin deyin. Tanrı'da değişmeyen üç şey var. Karakteri, aklındaki amacı ve vaatleri. Asla değişmez. Tanrı fikrini değiştirse bile bize olan koşulsuz sevgisi değişmez. Kendi karakteriyle ilgili hiçbir şeyi, amaçlarını, vaatlerini, hiçbir şeyi değiştiremez. Değiştirilemez oluşunu değiştiremez. Kutsal kitapta değişti derken ne olduğuna bakın. Diyor ki tamam Musa dediğini duyuyorum. Sonra Musa dağdan aşağı iniyor ve tüm bu olan şeyi görüyor. Peki o ne yapıyor? Onlara bir yargı mesajı gönderiyor ve altın buzağı yakıyor. Onu eziyor, suya karıştırıyor ve onlara içiriyor. Sonra onları kendi tarafına çağırıp, Levi kavmi benim tarafımdasınız, kılıcınızı çekin diyor. Nasıl ama az önce Tanrı'ya bunu yapmasın diye yakarıyordu değil mi? Sonucunda 3000 kişi öldü. Tanrı insanların durumunu biliyordu. Musa'nın kalbine onlara dua etme yükünü koydu. Tanrı ne yapacağını biliyor muydu? Biliyordu. Ve ne oluyor? Musa onlara olan sevgisiyle ve tutkusuyla birbirlerini yozlaştırıp aralarından 3000 kişiyi öldürdüklerini görüyor. Bazen bizler Tanrı'ya gelip şunu bunu yapmasını isteriz ve ne buluruz? Tanrı hep en iyisini bilir. Böylece duasını duyduğunda, lütuf Tanrısı olduğu için Musa'nın aracılık talebini onurlandırdı. Ama sonunda Tanrı isteğini gerçekleştirdi ve halkı yozlaştıranları yıkıma uğrattı. Bizler dua ederek Tanrı'nın fikrini değiştirebilir miyiz? Bunu denemeyin. Olay bu değil. Olay şu.
Tanrı ne yapmayı seçerse onu yapacak. Bizim dualarımızın etkisi var mı? Evet var. Daha iyi ifade edersek, bu Tanrı'nın fikrini değiştirmek değil, duruma göre Tanrı'nın müthiş bilgeliğiyle bizi yanıtlamasıdır. Yani Tanrı'yı ikna etmiyoruz. Duamızı yanıtlamaya ikna etmiyoruz. Kendisi istiyor. Kendimizi onun rahatça kalbimizdeki isteği bize verebileceği bir duruma getiriyoruz. Yani dua ederek hüküm verdiği bir şeyi değiştirmesini istemiyoruz. Ondan hayatımızda başa çıkmamızı, istediği şeylerle başa çıkabilmeyi istiyoruz. Ve ona saf yürekle gelip isteğini aradığımızda bize gösterecek. Bazen hızlı, bazen o gelene kadar bilemeyeceğiz. İsteğini bize gösterecek. Amacını gerçekleştirecek. Başta istemesek de kendi isteğiyle aramıza uyum getirecektir. Kalbimizin arzularını ve ihtiyaçlarını karşılayacak çünkü Tanrı budur. Babamız sevgi dolu, iyi, güçlü, koşulsuz seven, merhametli babadır. Dua edip etmemeniz fark eder mi? Evet. Dua edip etmemeniz fark eder. Peki ya hayatınızla ilgili dua etmeniz? Evet. Peki ya insanlar, arkadaşlarınız? Evet. Tanımadıklarımız? Evet. Çünkü Tanrı bizi böyle seviyor. Sizi başkasının hayatı için kullanmak istiyor. Şimdi bakın. Bakın lütfen. İsa Mesih'e şahsi kurtarıcınız olarak güvenmenizden önce sizce Tanrı ne yapıyordu? Birilerinin siz kurtulun diye ettiği duaları cevaplıyordu. Tanrı'nın lütfu budur.
Bugünkü programdan bereket aldıysanız lütfen bizi intouch.org'da ziyaret edin. Dünya çapında insanları İsa Mesih ile gelişen bir ilişkiye yönelten ve yerel kiliseyi güçlendiren InTouch programı, InTouch Ministries tarafından hazırlanmıştır. Bu program Tanrı'nın lütfu ve sizlerin duaları ve armağanlarıyla mümkün kılınmıştır.